Her gün yüzlerce kez hareket ediyoruz. Sabah ilk kahvemizi içmek için fincana uzanmamızdan tutun, tanıdıklarla karşılaşınca selam vermek, yemeğimizi yemek için çatal bıçak kullanmamıza kadar yüzlerce hareket. Beynimizde bu hareketleri yapmamızı sağlayan inanılmaz bir sisteme sahibiz. Bu sistem aynı zamanda istenmeyen hareketleri de engelleyen bir sistem. Bunu o kadar akıcı bir biçimde yapıyor ki fark etmiyoruz bile. Bu sisteme bazal ganglion denir. Bazal ganglion. Bazal ganglionu nöronlardan oluşan bir çekirdek grubu olarak tanımlayabiliriz. Buna benzer küçük nöron kümeleri. Bazal ganglion birkaç nöron kümesinden, yani bu çekirdeklerden oluşur. Bunların hareketlerimizi nasıl kontrol ettiklerini incelemeden önce bu yapıların beyinde nerede olduğuna bir bakalım. Burada bir beyin diyagramı var. Bu kesite bakarken sanki beyni dilimlemişiz ve ön tarafını arkadan ayırmışız gibi düşünebiliriz. Şimdi bu bölümlerden birinin içine bakıyoruz. Bu bölüme koronal kesit diyoruz. Burada gördüğümüz yapı ise putamen. Buradaki kısımsa kaudat çekirdeğin gövdesi. Aşağıda kaudat çekirdeğin ucunu da görebiliriz. Putamen ve kaudat çekirdek birlikte striatum dediğimiz yapıyı oluşturur. Burada da globus pallidus'u görebiliriz. Globus pallidus. Burası dış kısmı, dış globus pallidus ve burası da iç kısmı. Aşağıya diyagramımızdaki bu siyah yapıya bakacak olursak bu siyah madde anlamına gelen substantia nigra'dır. Buradaki nöronların pigmentleri renklerin beyinde siyah görünmelerine sebep olur. Beyin M R'ında bu siyah maddenin koyuluğunu gayet net bir şekilde görebiliriz. M R'da beynin her iki tarafında da buradaki küçük siyah bölgeleri görebiliriz. İşte burası siyah madde. Diyagramımıza geri dönersek burada saptalamik çekirdeği görüyoruz arkadaşlar. Saptalamik çekirdek. Sap, alt veya aşağı anlamına gelir. Yani saptalamik, talamusun altında olduğunu ifade eder. Bunlar hareket hakkında konuşabilmemiz için bilmemiz gereken bazal ganglion bileşenleridir. Talamus dahil tüm bu yapılar hareketlerimizi kontrol etmek için birlikte çalışırlar. Bu yollar aracılığıyla birbirleriyle iletişim kurarlar. Şimdi bu yollardan bahsedeceğiz. Bu yollardaki iletişim nöronlar tarafından kontrol edilir. Yani nöronların birbirleriyle iletişimi aracılığıyla sağlanır.
Bu yollarla ilgili detaylara geçmeden önce size biraz terminolojiden bahsedeceğim. Böylece ilerledikçe bazı şeyler daha anlamlı gelecek. Beynin bir tarafından diğer tarafına giden bir nöron, varış noktasında bir başka nöronla iletişim kurar. Bu iletişim ya da bağlantı noktasına sinaps deriz. Burada ilk nöronu, yani presinaptik nöronu görüyoruz. Varış noktasında ise postsinaptik nöron bulunur. Burası iletişimi kurdukları yer. Nörotransmiter dediğimiz kimyasalları birbirlerine göndererek iletişim kuruyorlar. Presinaptik nöron, postsinaptik nörona bir grup kimyasal gönderir. Yolladıkları kimyasal çeşidine bağlı olarak postsinaptik nöron farklı şeyler gerçekleştirebilir. Presinaptik nöronun yolladığı önemli bir nörotransmiter GABA, G A B A, GABA'dır. GABA, inhibitör yani kısıtlayıcı bir nörotransmiterdir. Postsinaptik nöron üzerinde kısıtlayıcı bir etkiye sahiptir. Bir nevi kapatma tuşu gibi çalışır. Aktivitesini bloke eder. Presinaptik nöronun gönderebileceği bir başka nörotransmiter ise postsinaptik nöronu uyararak aktivitesini arttıran bir nörotransmiterdir. Bu uyarıcı nörotransmiterin adı glutamattır. Glutamat, postsinaptik nöronu uyardığında onun etkinliğini arttırır. Hareketler söz konusu olduğunda yardıma ihtiyacımız olan iki önemli şey var. İlk olarak hareket edebilmek için yardıma ihtiyacımız var. Yani vücudumuza kolumu oynatmak istiyorum ya da kahve kupasına uzanmak istiyorum dediğimiz andan bu hareketlerin gerçekleştiği ana kadar olan süreçteki her şey için yardıma ihtiyacımız var. Yardıma ihtiyaç duyduğumuz ikinci şey ise hareket etmemekle ilgili. Dinlenirken veya hareket etmek istemediğimiz zamanlarda kaslarımızın hareket etmediğinden emin olmak. Bu ilkinden sorumlu olana direkt yol ve ikincisinden sorumlu olana ise endirekt yol diyoruz. Hareketlerimiz bazal gangliona ait bu yapılar ve yollar aracılığıyla yönetilir. Az önce beyinden bahsederken incelediğimiz yapılardan bahsediyorum. Evet, direkt yolla başlayalım. Burada gördükleriniz bu yolun bileşenleri. Burada özellikle talamusa dikkatinizi çekmek istiyorum. Talamusun normalde etkinliği kısıtlanmış haldedir. Herhangi bir değişiklik olmadığı sürece de bu şekilde kalır. Direkt yolun amacı bu kısıtlamayı ortadan kaldırmak ve talamusun daha aktif olmasını sağlamaktır. Talamus, motor korteksle, motor korteks de kaslarımızla iletişime geçer ve kaslarımız bu şekilde hareket eder. Bu yüzden hareketin devamlılığını istiyorsak, örneğin kolumuzu hareket ettirmek istiyorsak, talamusun aktif olması gerekir. Direkt yolda bunu sağlar. Her şey burada, motor kortekste başlar. Yani bu, hareket etmek istiyorum dediğimiz andır. Bunu dediğimiz an, uyarıcı bir nöron, motor korteksten striatuma gider. Motor korteks, striatuma uyarıcı bir mesaj gönderir ve buradaki bu uyarıcı nöron, iç globus pallidus'a giden striatumdaki inhibitör bir nöronla sinaps yapar. Bu süreç sonunda striatum uyarılmış olur ve bu sayede buradaki inhibitör nöronlar daha aktif hale gelir. Böylece motor korteksten uyarıcı mesajlar gelmeden önceki haline kıyasla iç globus pallidus'u öncekinden daha fazla inhibe ederler. Burada uyarımın gerçekleşme sebebi glutamatın salınmasıdır. GABA'nın salınması ile de iç globus pallidus inhibe olur. İç globus pallidus, talamusun etkinliğini azaltan bir işleve sahip. Dolayısıyla striatal nöronlar tarafından inhibe edildiğinde etkinliği azalır ve etkinliği azalınca da talamusu normalde olduğu kadar inhibe edemez. Bu durumda talamus daha fazla uyarılabilir ve etkin hale gelebilir. Motor kortekse uyarıcı mesajlar gönderebilir. Motor korteks de daha aktif hale gelir ve hareket ettirmek istediğimiz kaslara uyarı mesajları gönderir. Biz de bu sayede istediğimiz şekilde hareket edebiliriz. Tüm bunlar olup biterken siyah madde ve subtalamik çekirdek de arka planda çalışır. Siyah maddede dopamin nöronu dediğimiz nöronlar bulunur ve bunlar siyah maddeden striatuma doğru yol alırlar. Burada striatumdaki iç globus pallidus'a giden inhibitör nöronlarla sinaps yaparlar. Siyah madde daha aktif olduğunda striatumdaki iç globus pallidus'a giden inhibitör nöronlara daha fazla dopamin yollar. Striatumdaki bu inhibitör nöronlarda dopamin reseptörleri bulunur arkadaşlar. Bunlara D bir reseptörleri diyoruz. Siyah maddedeki dopamin, striatumdaki inhibitör nöronlarda bulunan D bir reseptörlerine bağlandığında bu nöronlar uyarılır. Böylece iç globus pallidus'un etkinliği daha da azalır. Bu da talamusun daha fazla aktif olmasını sağlar. Burada da siyah maddeyi uyaran subtalamik çekirdektir. Uyarıcı nöronlar aracılığıyla subtalamik çekirdekten siyah maddeye uyarı mesajları gider. Siyah madde uyarılınca striatuma daha fazla dopamin yollar. Siyah madde de inhibitör nöronlar aracılığıyla subtalamik çekirdeğe mesaj gönderebilir. Bir nevi, beni uyarmayı bırak, yeterince uyarılmış durumdayım der ve subtalamik çekirdeği inhibe eder. Böylece subtalamik çekirdekten siyah maddeye artık uyarı mesajları gitmez. Bu durumda, yani siyah madde subtalamik çekirdek tarafından artık uyarılmadığında talamusun etkinliği de artmamış olur. Striatum da iç globus pallidus'u inhibe etmez. Siyah madde uyarılmadığında kaslarımız uyarıldığı haline kıyasla çok daha az hareket eder. Direkt yola dahil olan bu yapıların hepsi motor korteksi uyarıp etkinliğini arttırmak için birlikte çalışır. Bu sayede kaslarımız daha fazla hareket eder.